Ya Allah, bismillah. Maşallah, maşallah. Allah bin bereket versin. Allah herkese de nasip etsin. Sabahleyin yoncalarını açtık. Her ne kadar yonca balyası yüz otuz, yüz kırk, yüz elli lira olsa da bu işi yapıyorsan mecbursun hayvanların boğazına güzel bakmaya. Şimdi son zamanlarda sayfamıza ve kanalımıza gelen arkadaşlarımız var. Ee, hiç araştırmadan, diğer videoları izlemeden ee, mesajlar atıyorlar veya arıyorlar. Aramalarında da en azından bir bilgi sahibi olarak ararsanız daha memnun oluruz. Biz damızlık üretiyoruz arkadaşlar. Zwartbles koyununu ülkemize iki bin yirmi yılında getirdik. iki bin yirmi yılın başında damızlık üretiyoruz. üç aylık kuzu olarak üretiyoruz. Daha önceden sıra yazıyoruz. Üçte bir kaporasını alıyoruz. Kaporasını aldığımız müşterilerimizi sıraya yazıyoruz. Doğum zamanıyla üç aylık teslim etme zamanına kadar biz tüm aşıları yapılmış şekilde sizlere, sizleri aradığımızda geliyorsunuz. İki dişi bir erkek, dört dişi iki erkek olarak kuzularınızı kendiniz seçerek teslim alıyorsunuz. Buraya kadar bizi anlamışsınızdır. Zwartbles ırkının özellikleri et, süt kombine, kompi, e, kombine bir ırk. Yani ister ete çalışabilirsin, ister süte çalışabilirsin. En, en güzeli ikizlik oranı iki nokta üç olduğu için e, kuzuya çalışmak en mantıklısı. Bir de Zwartbles'in koçlarını arkadaşlar bak özellikle söylüyorum. Ne kadar beyaz koyun varsa mutlaka bu koyunları siyaha çevirin. Yani yüz altmış yüz yetmiş kilo, yüz seksen kiloya kadar gelen koçlar var. Yani alın işte bak şu Hollanda'dan getirdiğim koçlardan bir tanesi. Şu ayakta gördüklerinizin, ayakta gördüklerinizin hepsi koç. Adamlar yerden yemiyor ya. Değil mi oğlum benim? Aslan oğlum benim. Maşallah sana. Maşallah sana. Koyunlarımızın Allah aşağı yukarı <laughs> yüzde yüze yakını gebe. Hayırlısıyla iyi bir doğum bekliyoruz. Dişi oranının her zaman çok olmasını istiyoruz. Şu koç da bizim ürettiğimiz koçlardan arkadaşlar bak. Bizim ürettiğimiz, kendimize ayırdığımız. Yine, yine söylüyorum, bu ayakta gördükleriniz Burada da var. Burada da var. Bunlar da bizim ürettiğimiz, kendimize ürettiğimiz koçlar. Geçen gün bir, bir e, paylaşım yapmıştım Facebook sayfamda da. Orada da üç tane verebileceğim koç var. Harbiden melezleme çalışmasında kullanmak istiyorsanız o üç koçtan üçünü de vereceğim. <coughs> Bilginiz olsun. Irkın özelliklerini iyi araştırın. Evinizin altında mutlaka yeriniz vardır veya koyunlarınız vardır. Melezlemede Zwartbles koç atın. Safkan üretmek istiyorsanız biz e, dediğim gibi sıraya yazdığımız müşterilerimizin e, kuzularını teslim ediyoruz. Onlar da güzel bir şekilde üretmeye devam ediyorlar. Bizde şimdilik durum böyle. Sormak, bilmek istediklerinizi beş yüz otuz üç altı yüz kırk on altı otuz bir telefon numaram. Bu numaradan arayarak gün içinde sizlere yardımcı olabilirim. Bursa'dan selamlar, saygılar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.